Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, ilçenin gelişimi noktasında önemli çalışmalar yapıyor. Yapılan girişimlerle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan Uluborlu'ya hibe olarak kilit parke taşları gönderildi. Kilit parke taşlarının ilçe genelinde kullanılmasıyla yollar daha konforlu hale gelecek. İlçedeki yollarda doğalgaz ve içme suyu çalışmalarının tamamlanmasıyla kilit parke taşlarının döşeneceğini belirten Başkan Bakır, Uluborlu'nun uzun yıllar altyapı sorununun olmayacağını söyledi.
Göreve geldikten sonra ikinci etap doğalgaz çalışmalarımızla beraber Uluborlu'nun bayağı bir kısmında doğalgaz konforuna Uluborlu'yu kavuşturduk. Çok şükür. Tabii bununla beraber doğalgaz hattının geçtiği yerlerde yollarımızda bozulmalar oldu. Geçen yıl maalesef kar yağışı, yağmur yağışı olmadığından o yollar bir oturmamıştı. Bu yıl karla beraber yollarımız oturuyor. Artı bu taşları şu an burada stokluyoruz. Bunun sebebi de içme suyu projemiz. Yollar kazılmışken bu içme suyu projemizi de, hayati projemizi de hayata geçirdikten sonra Uluborlu'nun kilit parke taşla, sıcak asfaltla kaplayıp altyapı sorunu olmayan, üst yapısı da pırıl pırıl bir Uluborlu için çalışıyoruz. Taşlarımız buraya gelmeye devam edecek. Belli ölçülerde aldığımız hibe asfaltlar da var. Ama yolların oturması, içme suyu hattının da yenilenmesinden sonra bunları vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Tabii bu zor süreçte vatandaşlarımızdan da sabır bekliyoruz. Her doğum sancılı olur ama Uluborlu'nun uzun yıllar altyapı ile ilgili bir sorunu bu aşamadan sonra kalmayacak. Aldığımız hibe yaklaşık 18 bin metrekare alanı kaplayabilecek düzeyde. Tabii bu hibelerin devamı da gelecek. 5 kilometreden fazla aldığımız asfalt hibesi de var. O da duruyor. Biz bir yandan hibelerimizi almaya devam ederken bir yandan kendi asli işimizi yapıp bir taraftan da yolların oturmasını bekledikten sonra pırıl pırıl çiçek gibi bir Uluborlu sokaklarını Uluborlu'ya armağan edeceğiz inşallah.